Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız.
Bugün sizlerle beraber Ömer ablam ve Nurdan ablam var.
Ama Nurdan konuşmayacak arkadaşlar. Evet. Tamam, oyun başladı.
Ben de başlamadı. Heh, başladı.
Tamam, bende de başladı.
Birbirimize göstermiyoruz.
Bende de oyun başladı.
Ne?
Bence içimizden birisi katil. Olacak yani.
Kesin Ömer. Kesin Ömer.
Abla kesinlikle senden kopya çekmedim.
Ne?
Bak.
Kesinlikle ben katilim.
<laughs> Ablamın yaptığı aynı karakteri yaptım.
Ömer.
Ablam katil ablam. Net.
Ömer.
Net. Net ablam.
Ömer. Bir şey olmaz.
Kim bastı lan?
Ben.
Ne oldu?
Beni şey kovalıyordu. Neydi lan?
Herkes ablama oy versin.
Ya vallahi ben değilim.
Beni bas model kovalıyordu.
Ömer'in durduğu yere verdi.
Bakalım nerede o?
Bence Ömer. Ömer direkt suç atmaya başladı.
Bas model.
Ömer hangi renk?
Sen bana süs atıyorsun ya.
Her şey turuncu Ömer.
Biri Sena. Ömer senin adın Sena mı?
Ya oyun kendisi verdi bu arada adı.
Ha, Ömer'e veriyorum ben.
Hadi ya, ciddi misin? Ben de.
Ben de kime veriyorum tabii ki de.
Ablasına.
Vuk Vast'a verdim.
Mups.
Vuk Fast kim oğlum?
Ben değilim o.
Mups.
Ezik o, ben değilim. <laughs>
Ben gitmeyeyim lan. Allah inşallah ablam gider.
Benimki dişçi gibi. Diş mi?
Ne?
Benimki çok saçma bir isim.
Mar. Tihik.
Benimki Flux Vast. Ömer bana oy vermiş.
Ben nereden bileyim lan seni?
Ömer. Ya kardan adam. Ablam veya benim. İkimiz de.
Kırmızı falan. Beyaz ben.
Ya ben gittim. Of Ömer. Aa yok, skip skip.
Gitmedi. Skip.
Oh.
Skip. O gitti.
Ömer sen niye bana şey veriyorsun?
E nereden bileyim oğlum seni? Skip et gitti. Skip et.
Tabii. Ay ben şöyle gideyim, beni öldürecekler.
Ay.
Arkadaşlar birden katili kovalıyorum sandım.
Kaç tane kesin var?
Ya ki Ömer niye butona bastın?
Ablamı vereceğim.
<laughs> Ömer.
Ablam
Adam bas model.
bas model tamam. Bas model. Aa burada. Bas model.
Bu arada bas model değil.
Ömer çok kötüsün.
Ne?
Halam. Ablamla benim ortamızdaki.
He tamam, o zaman ona verdim.
Kesin.
Hayır bas model.
Mob seyirci yiyiciye verdim. <laughs>
O da değilim ki.
Ya okuyamıyorum ki.
Sen olsun.
Sen
Değilim.
Sensin.
Olsun.
bas model buradan.
Ya.
Abam gitti.
Gitmedim.
Yes skip.
Hiçbir yere gidemedim.
Of ya, ben yine de sana vereceğim.
Sen niye bana veriyorsun oğlum?
Daha basamıyorsun ki.
Ben değilim.
Çünkü sen beni suçluyorsun.
Daha basma hakkın yok.
Sen de beni suçladın az önce. Bu görev
No.
Yine ben basacağım.
tamamlattırmadınız ha.
Ha, bana da ya. Bir daha öldüreceğim görevi.
Basamazsın ki, basma hakkın bitti.
Yo, ben bir kere bastım oğlum.
İşte bir tane vardı.
Bir kere basabiliyorum.
Evet.
Ben
Bu arada içimizden biri içimizden birini öldürürse susun, tamam mı?
Tamam, ablam katil dermiş.
Ablam ne alaka, ben mi dedim?
Benim ablam katil. Benim ablam katil.
Başka nerede görevim var?
Aha dur, elektrik görevimi yapayım. Bu görev çok zor.
Bir kişi
İlk defa bu kadar uzun süre baktım.
yeşil ölmüş.
Lan! Yeşil birini öldürdü gözümün önünde.
Beni
Ben ne?
Ya!
Hayır, yeşil ölüydü.
ruhuma el Fatiha.
Hayır, koyu yeşil.
Yeşil ölüydü ben gördüğümde.
Ölüler konuşmasın.
Hayır hayır, koyu yeşil Ömer. Koyu yeşil öldürdü.
Koyu yeşil mi o zaman bilmem.
Evet, ona veriyoruz.
Koyu yeşile veriyorum ben.
Bir dakika ben.
Bir de bir şey diyorum, ben konuşmayacağım çünkü.
Sana senin ismin neydi?
Ölüler konuşmasın.
Koyu yeşil oy veriyoruz.
Ben kendime oy verdim yanlışlıkla. Şaka şaka. Ben koyu yeşile verdim.
Cidden mi?
Bakalım bunlar
Koyu yeşil gitsin. Kaç katil var oyunda?
3.
Oha.
Katillerde hiç elenen var mı? Niye bakıyorsun? Çık.
öldü mü?
Baktığında görebiliyorsun ama. Gerçi sen konuşmazsın değil mi? Gel.
Oha, koyu yeşil gitti.
<laughs> Talha'yı öldürmenin cezası budur.
Koyu yeşil.
Acaba Talha kim öldürdü?
Ümit, yanımdaki sen misin?
Ne?
Koyu yeşil.
Yanımdaki sen miydin az önce?
Koyu yeşil gitti o zaman. Kaldı iki katil.
Hayır, bir katil.
Bak, bırak beni. Görev yapıyorum.
Bir katil mi?
Aa, kapılar kapandı.
Ay görev.
Onlar değil.
Ana sıkıştık burada.
Senin görevlerini ben yapayım mı?
Ya ben kaldım burada.
Sıkıntı Hadi
Ay.
benim hayalet olarak da görevlerimi bitirmem gerekiyor.
Hayır bak bana bak.
Hayalet olarak görevleri bitirmem gerekiyor.
Görevlerim var. Ömer sen misin o?
Abla turuncu olan benim. Üstümde de bir tane mor maske var.
Görevleri yaparım ben. Yaparım. Yaparım.
Görevlerim çok uzakta şu
Ya tam görevimi yapıyordum. Kim öldürdü ya?
Ömer bulmuş. Bence Ömer katillermiş.
Ömer öldürüp yapmış olabilir.
Hayır.
Bence ben de Ömer'e vereceğim.
Ben de ablama verdim.
Çünkü kardan ne?
Bu Ömer hangisiydi? Ömer hangisiydi? Bu muydu? Bu muydu?
Siberi Sena.
Veli Sena.
Ablama verdim.
Ömer'e.
Aferin.
Ben Ömer'e verdim.
Ben de Ömer'e.
Bravo. Şu bas model bence katile.
Basmadan derken ki.
Şu da şu bas.
Bir katil mi?
Abi gideceğim ben biliyorum.
Aa, ne alaka ne alaka?
Gitmedik.
Ben
Ömer sen gittin. Yok gitmedi.
Tamam vermişler. Kim vermiş?
bir tane siyah bir tane kahverengi.
Kafe siyah kim?
Tamam ben buradayım, bir şey yapmıyorum.
Siyah kim sonra reportlayacağım.
Bence şu ne at adam. Bence şu ne at adam katil.
Nurdan abla peşindeyim.
Ha.
Bak.
Niye ki ne?
Bak.
Beni mi koruyorsun?
Peşinden geliyor.
Yanımda Yiğit adam şeyi öldürdü.
Kimi?
Kahverengi.
Kim öldürdü?
Kahverengi.
Kim öldürdü?
Yiğit adam dedi ya.
Yiğit adam.
Siyah siyah.
<laughs>
Katil.
Ben ne dedim? Yiğit adam işte.
Evet.
Ben ne dedim? Bana 2 saattir şu suç attınız. Gördüm gözümün önünde adam öldü.
Hadi.
Yiğit adam.
Ben Nida adama dermiş.
Yiğit adam gitsin. Masumlar kazansın.
Yiğit adam gitsin, masumlar kazansın. Ben de kazanayım.
Ne alaka ne?
Çünkü hani masumlar kazanınca ben de kazanıyorum ya.
He.
He.
Yiğit adam gitti.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika. Bir gülüşme oldu. Ben...
Değilmiş.
Ne?
Ne?
Imposter değilmiş.
Kaçın.
Ömer o zaman.
Üçümüzden birisi, ben kaçıyorum.
Ömer.
Yemin ederim.
Yemin etme Ömer. Çünkü sen de oradaydın. Ömer şey dedi kanka.
Ben kaçıyorum.
Dur lan şöyle.
İkinizden birisi katil. Ben kaçıyorum.
Sence kaçabilecek mi?
<laughs>
Ya git ya.
Ömer'in ruhuna el Fatiha.
Ve ben kazandım.
Arkadaşlar videonun başında demişlerdi ki biz birbirimize bakmayacağız. Ablam Nurdan ablam yan yana.
Oynattım.
Oyun attı bu arada arkadaşlar. Tekrar ben haritada kuruyorum. Haritada
Hayır.
kurdum. X, I, Q, X, R.
Nereden çıkacağımı bilmiyorum.
Ver.
Al.
X, R.
Hı.
Bakayım. Sen Q, X, R, F, G, F.
FG.
Q X R Q X R Q nerede Q?
Q X R
Q F, G, F.
F G F.
Geldim.
Q X R
Hem geldim. F G F.
F G F.
O zaman siz bir ekipseniz biz de Ömer'le ekibiz.
Ekip değiliz biz ya.
Peki değiliz bu arada.
Y.
Sadece baktı yanlışlıkla.
Ben sana yanlışlıkla değil, bilerek bak.
Ben böyle yaptım, baktı kız.
Olsun, biz de Ömer'le kalalım.
Ben de benimkine bakmıştım ama.
Ya olmuyor.
Ver ben.
Olmuyor, olmuyor.
Biliriz mi?
Q, Q, X, R, F, G, F.
<laughs>
Ömer'in diyor ki bunlar bir şey konuşuyor.
Ne zaman
Bunlar bir plan kuruyor.
Daha hiçbir şey belli değilken nasıl plan kurabiliriz?
Katil olarsak birbirimize sarılırız.
Olarsak. Buradan katil olarsak.
İkiniz alarsanız şey yaparsınız.
Olmuyor mu bana?
Olmuyor bende.
Ömer'in olmuyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Neydi peki şeyi?
Şeyde.
Avrupa.
Avrupa. Değiştirsem mi? Çok tatlı konuşuyorsun.
Bak olmuyor. Tudalina abla. Olmuyor.
Ömer'in olmuyor.
Niye?
Seninkinin Avrupa olduğunu emin misin Ömer?
Bakayım. Evet.
Avrupa.
Neden ya Ömer'inkinde sıkıntı var?
Kaç kişisiniz?
Bizimki hile mi?
Dur biliyorum.
Çok az.
Ben de soruyorum.
Arkadaşlar ben az bir videoyu durdurdum. Arkadaşlar bir Ömer'de bir şey oldu da ondan Ömer oynayamayacak. Birazdan o girer. Ablamla Nurdan ablam kesin gülüşüyorlar.
Yok ikimiz de olamadık, ona geliyor. Hani takımız ya.
O zaman biriniz katil.
Hayır, bu beraber çalışabileceğimiz anlamına geliyor.
Evet. Nurdan benim yanımdan ayrılma.
Neredesin?
Ben de sizinle geleceğim, bana ne?
Al hadi Tamam gel.
Tamam gel. <laughs>
Ya ne oldu ya? Galiba beni banlayacaklar, sizi kovalıyordum ya.
Ne oluyor bir de?
Bence şey katil. Adı neydi?
Hı.
Şey.
Kaka.
Fitfle. Ne?
This
Tövbe tövbe. Arkadaşlar siz orayı duymadınız.
Bence şunu dedim mi?
Şey, siz anladınız onu. K ile başlıyor. Anladınız yani.
<laughs>
<laughs> Bir de Nurdan abla ne alaka?
Ne, kime oy veriyoruz?
Ne vereceğiz?
İyi de daha bir şey bilmiyoruz ki.
Evet Suda.
Bence o dediğime verelim buna.
<laughs> Tamam.
Talha ona veriyoruz, tamam mı?
Ben ona verdim zaten.
Turuncu kaldı.
Şey.
3 kişi skip demişler.
Ömer yüklüyor mu?
Beraber.
Biz yine de takım olalım. Yazdım mı şey? Aa, üçümüz yan yanayız.
Nereye gidiyoruz? Gelin çocuklar, nereye gidelim?
Ben nereye gidelim?
Görevlere bakalım. Hı?
Aa, vent görevi diye bir şey var. Bak Nurdan abla, vent görevi.
Ne?
Vent görevi.
Aha, biliyorum. Benim de var.
Çok saçma bir görevmiş. Ventleri temizliyoruz. Ya birden içinden katil çıksa? Vent görevi var.
Aa, yeni gelmiş.
Aha, ben yapmıştım.
Şey ya çok saçma. Ya birden içinden katil çıksa? Kime oy veriyoruz?
Yeşile.
At bır bır bırt. At bırt.
Yeşile.
Okey.
Ben skip verelim çünkü hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Sus, ona ver.
Ömer konuşsana. Adam videonun başlarında var. Konuş.
Yükleniyor mu Ömer?
Ama yüklemiyor ki.
Ha, elbise şey almışlar.
Aynen.
4'te kaldı.
Şahsen sorun gelmiyor.
E yükleniyor.
Ama şahsen sorunu yazmadım. Gelmedi işte.
Ne?
Şahsen sorun gelmiyor.
Tamam, gerek yok, boş ver.
Tamam, ben Talha'yı izleyeyim.
Hello. Ay, kardan adamlar çok güzel gözüküyor.
Full.
Sevsene mi?
Ne?
Ne?
Kardan adamı önüme getirsene mi tamam.
Abla oyunu baga soktu. Ne?
Ne yap? Aa!
Ne?
Ne yapıyordun?
Kylian Mbappe. Nesi?
Tada!
Talha defol.
Ya of abla ya. İçimden geçti.
Her sevgili bilmem ne.
Sizin oyun oynanmaz, tamam, bir daha oynamayalım.
Kime veriyoruz?
Maviye.
Ya öldüm zaten. Ya öldüm.
Öldürdü.
Hayır. Yanındaki şapşik öldürdü.
Bu.
<laughs> Arkadaşlar
Bu.
Arkadaşlar bir dahaki şeyde ben oynamayacağım. Fazla ne yaparsanız.
neden ya?
Sana mı verdi?
Teşekkürler.
Ya sen öldürdün. Ben sanki raport ettim.
Geldim baktım.
Ama raport mu ettim? Ömer kaçta? Tamam.
26. 26. Talha ölü bulundu. Kim?
Ne tableti mi oldu?
Bakayım şimdi. Tudiş'in yanına götüreyim mi seni? Benim ablamın yanına götüreyim.
Dur demin oradaydı.
Arada geldik.
Bu mu? Ha, buymuş.
Benim ablamın yanındayız. Ablam duruyor.
Ben bilmiştim zaten ikinizin de katil olduğunuzu.
Üçüncü katil kim?
Yeşil. Dermişim pembe. Ay, mor mor.
Aha ölü.
Evet. <coughs> Başlıyoruz.
Ne?
Sen şeysin aba. 30 bin.
Ne?
Tamam. Kime vereceğiz?
Kaçtaymış?
Kahverengi.
Tamam.
Bence pembeye vermemiz lazım.
Bence ablama vermemiz lazım.
Bakayım benim arkadaşım ne diyecek.
Arkadaşın
Bence ablama vermemiz lazım. Kabı mı? Ölmüş.
ölmemiş. Bak, bu onun yardımcısı. <laughs> Yani o da katil.
Siz üçüncü katilin kim olduğunu biliyor musunuz?
Sadece ikisi mi katil?
Kim?
Şey mor.
Mor katil sonra üçüncü.
Nereden bildiğimi söyleyeyim mi? Hayalet olunca çünkü şey bütün katiller gözüküyor.
Pembeyi.
Kaysat left the game.
Bir imposter'ın. Ben mi kaldım?
Evet.
Evet sen kaldın. Kaçın yargılatın beyler. Ay, ben abamın yanında duracağım.
Direkt şöyle.
Ben şimdi bir kişiyi öldürürsem kazanır mıyım?
Evet.
Ben abama bakacağım. Ama şu an yanındayım ha.
Git öldürsene.
Dolmadı ki daha.
Hayır kaç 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 yeşil kaç.
Imposterlar kazandı.
Ruhuna El Fatiha.
Oynamıyor ki Tudalin abla.
Gel biz beraber oynayalım. İkimiz oynayalım.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirim açın. Bay bay, bu serilerin daha fazla kişi gelmesi için abone olun. Görüşürüz. Bay bay.